Dear Mister President, uh, Lauri Nurmi, journalist from Finland.
Sayın Cumhurbaşkanı, Finlandiya'dan bir gazeteciyim ben.
Uh, are you saying or let's say threatening that Turkey will stop the ratification process if Finland won't send uh, back people you have named uh, as a terrorist or change uh, its legislation?
Siz şöyle mi diyorsunuz veya tehdit mi ediyorsunuz e, Türkiye'nin e, NATO'ya üyeliği onaylama sürecini durdurabileceğine ilgili, yani Finlandiya eğer teröristleri iade etmezse ya da mevzuatını değiştirmezse, mesela hükümetimiz hali hazırda e, zaten e, mevzuatımızı değiştiremeyeceğimizi e, ya da istediğiniz kişileri iade edemeyeceğini söylemiş durumda.
Uh, for example, our government uh, have already said that uh, we are not able to change our legislation or send back those people you are asking from us. Thank you, Mister President.
Thank you. Ben tabii bana verilen söze bakıyorum. Eğer verilen söz yerine gelmezse o zaman sözleşmede ne varsa onun gereğini yerine getiririz. E siz şimdi bu teröristleri bize vereceğinizi bize söz veriyorsunuz. Yasaları değiştireceğinizi söz veriyorsunuz. Eğer bunlar yerine gelmezse e kusura bakmayın. Verilen söz yerine gelecek. Şahsiyetli siyaset, şahsiyetli dış politika budur. Eğer bu yerine gelmediği takdirde o zaman Türkiye'de verilen sözü neyse o sözü tutar. Yapılan bu. İsveç de aynı şeyi söyledi. Finlandiya da aynı şeyi söyledi. Bu sözlerini tutacaklar. Ha, Erdoğan da verilen sözünü eğer tutmazsa Erdoğan'a da gereken hesabı sorun.